Galatasaray sahasında Göztepe'yi üç bir yendi. Victor Osimhen, on dokuzuncu dakikada perdeyi açtı. Konuk İzmir ekibinde Malcolm Bokele, Nijeryalı yıldızı yaptığı hareket yüzünden kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Osimhen maçın ardından pozisyonla ilgili konuşurken, bir temas vardı, diyerek rakibin on kişi kalmasının normal olduğunu savundu. Bokele ise pozisyon için maçtan sonra, futbol bu. Olur böyle şeyler diye yorumladı. S A R A N A gönderme yaptı. Sosyal medyada Göztepe'nin hakkının yendiğini iddia eden Fenerbahçe taraftarına gönderme yaptı. Bokele'nin sarı kartı olduğunu bilmiyordum. Bence eli yanağıma geldi ve çok sert vurdu. Hakemin kararıyla ilgili bir şey söyleyemem ama bir temas vardı. Diğer rakibimiz sosyal medyada ağlamaya başlayacak ama Avrupa'da bu pozisyon sarı kart. Osimhen'den Ekol Sports'a özel kırmızı kart pozisyonu yorumu, diğer rakibimiz sosyal medyada ağlamaya başlayacak. Avrupa'da bu hareket sarı kart. T R A B Z O N S P O R U'da es geçmedi Victor Osimhen ayrıca maçtan sonra birden fazla açıklama yaptı. İşte yaptığı diğer açıklamalar. Dünya Kupası'na gitmek istiyorum. Orada gol atmak için her şeyimi vermeye çalışıyorum. Şimdi buraya odaklanıyorum tabii ki. Trabzonspor, Ali Sami Yen Rams Park'a gelecek ve neyle karşılaşacaklarını biliyorlar. Galatasaray taraftarları, her maç çılgınca gürültü çıkarıp bize özgüven depoluyorlar. Biz Türkiye'nin en büyük kulübüyüz. Dünyanın da en büyüklerinden bir tanesiyiz. O S I M H E N yine sahanın I Y I L E R I N D E N D I Osimhen'in Göztepe maçı performansı da dikkat çekti. Gol bir gol beklentisi, X, bir nokta üç dokuz toplam şut altı isabetli şut gol beklentisi, X G A T, iki. altmış üç isabetli şut beş kaçan büyük şans iki offside iki kilit pas dört topla buluşma kırk başarısız top kontrolü dört top sürme, başarılı, bir, bir, top kaybı sekiz Okan B U R U K T A N'da O S I M H E N açıklaması geldi. Bu arada Okan Buruk'a maçtan sonra Osimhen'in gol sayısında kendisini yakalaması, Osimhen, sizin gol sayınıza ulaştı. Neler söylersiniz? Sorusu soruldu. Okan Buruk şu cevabı verdi. O biraz çabuk ulaştı, ben bitirene kadar o kadar attım.